Kampın ilk gününden bugüne kadar çok yoğun çalıştık, çok iyi çalıştık. Gerçekten işin bilincindeydik. Yani şu an takımımız lige %100 hazır bir şekilde. Dün de takım adına güzel bir yemek organize edildi. Hani sadece iyi çalışmadık, iyi de bir aile olduk, iyi kaynaştık. Hani her şey şu an çok güzel gidiyor. İlk maçımızda da ilk 3 puanımızı alıp her şeyi daha güzelleştirmek istiyoruz. Ligin en genç takım olmanın her zaman daha hedefleri olan futbolculara sahibiz. Hani tok değil de aç futbolculara sahibiz. Yani biz de abileri olarak birkaç tecrübe futbolculara tecrübelerimizi aktarıyoruz. Bunlar birleştiğinde çok çok üst düzey bir güç doğacak. Çok dinamik bir takım izleyecek herkes bu sene. Bomba gibi geliyoruz diyelim.
Ligin en genç takımından oluşmuş bir takımız. Çok iyi çalıştık. İnşallah pazar günü Nazilli maçında çok iyi başlamayı hedefliyoruz. 3 puanla başlamayı hedefliyoruz. Hayırlısı olsun bakalım. Evet, çok iyi bir ortamımız var. Genç kardeşlerimden çok iyi kaynaştık. Onlar da abilerinden çok iyi kaynaştı. İnşallah bunun sonu şampiyonluk olur.
Valla çok keyifli bir süreç geçirdik. Gerçekten çocukların 12 Temmuz'dan bugüne kadar vermiş oldukları olağanüstü bir emek ve çaba var, gelişim var. Maç haftasına girdik. Gerçekten çok tatlı da bir heyecanımız var. Her başlangıç bizim için çok heyecan verici. Takımın içinde müthiş bir şekilde bunun bir an önce gelmesi, gerçekleşmesi var. Bize de bu konuda çocuklarımızla birlikte artık geriye sayış süreci başlatıyor. Umarım pazar gününe kadar her anlamda elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Çocuklarımızın bu konuda bize çok yüksek bir performans vereceğine olan inancımız da çok yüksek. Zaten alışkın olduğumuz bir saha ama işin içinde bir de resmi maç, tesisimizde ilk defa oynanacak olan bir TFF düzeyinde bir maç olması alışkın olduğumuz sahayı biraz daha heyecanlı kılıyor bizim adımıza. Her şey artık burada normal maç standardında hazırlandı. Biz de yepyeni bir stada çıkmış gibi heyecanlıyız. Umarım bize uğurlu gelecek.
Güzel bir kamp dönemi hazırlık süreci atlattık. Tabii İzmir'in sıcaklarıyla boğuşmak çok kolay olmadı. İlk maçımıza çıkacağız. Tabii ki ilk maçın sonucu ne kadar önemli olursa olsun biz uzun vadeli bir çalışma yaptık. Bizim için sezonun sonu önemlidir. Bunu vurgulamak istiyorum. Çocuklarımıza güveniyoruz. Sadece bu sene değil, biz çocuklarımıza hep güvendik. Güzel bir hava oluşturduk. Önemli transferler yaptık. Tabii Devre arası belki daha bir iki nokta transfer yapabiliriz. Bitti diyemeyiz. Şunu ifade etmek istiyorum. Haftaya tabii bir bay haftamız var. Ligin temposunu yakalamak için belki çok olumlu olmayabilir. Ama haftaya bay haftasını da büyük bir ihtimal küçük bir kampla geçirmeyi düşünüyoruz. Havaların daha serin olduğu bir ortama gidebiliriz. Orada yurt dışından bir takımla hazırlık müsabakası yapabiliriz. Hani tempo açımızdan tempomuzu biraz daha genişletmek için böyle bir düşüncemiz var. Ondan sonra asıl ondan sonra bizim ligimiz başlar ve tempomuzu yakalamak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bu sene Altınordu'nun birlik beraberlik senesi, kenetlenme senesi. Çok güzel bir A takım icra kurulu oluşturduk. Çok güzel bir uyum var hem yönetici bazında hem futbolcular arasında. Takımdaki abiler gerçek abilik yapıyor. Yani ben önceden yani isim vermek istemiyorum ama Arif Morka'yı önceden tanımıyordum. İnsani olarak o kadar güzel abilik yapıyor ki Ali Özgün'den bu abilik konusunda çok güzel şeyler görüyoruz. Onur Ramazan Toprak da aynı şekilde. Yani bu bizi açıkçası mutlu ediyor. Çocuklarımız da abileriyle çok güzel bir uyum içerisinde. Biz bu abileri o kadar güzel şeyler görüyoruz. Tabii bunları söylemek erken ama Arif Morka'ya kariyer sonrası belki burada bir yer bulacak. Çünkü gerçekten kulübe olan aidiyetliği çok büyük. Ve bizim gençlerin onu görmesi, öyle bir sporcunun tecrübelerini dinlemesi bizim için çok önemli.